Dünyada binlerce farklı kültür, bu kültürlerinde kendilerine has eğlenme çeşitleri var. Teknolojinin ve ulaşımın gelişmesi bu eğlencelere dünyanın pek çok yerinden insanların katılmasına ve bunların büyük festivallere dönüşmesine olanak sağladı. İşte çeşitli yerlerde düzenlenen en ilginç festivallerden bazıları. Takanakuy Festivali. Peru'nun Santo Tomas şehrinde her yıl geleneksel olarak Takanakuy adı verilen dövüş festivali gerçekleştiriliyor. Yıl boyunca insanlar aralarında yaşadıkları anlaşmazlıkları, içlerinde biriken öfkeleri bu dövüş festivalinde yumruklar ve tekmelerle kanlı bir şekilde ortaya koyuyor. Festival günü dövüşmek isteyenler sevmedikleri birini seçip alana davet ederek o kişiyle dövüşebiliyor. Bölge halkı sevmediği insanlardan intikam almak için bu festival gününü bekliyor. Domates Festivali. 1944 yılında başlayan ve günümüze kadar devam eden Domates Festivali'nin nasıl ve neden ortaya çıktığı bilinmiyor. Festival İspanya'nın Bunol şehrinde her Ağustos ayının son çarşamba günleri yapılıyor. Festival haftası konserler, geçitler gibi pek çok eğlence yapıldıktan sonra Domates Savaşı başlıyor. Şehir Domates Savaşı'nın başlamasıyla yarım saat içinde kırmızıya boyanıyor. Fakat günümüzde yapılan israftan dolayı bu festival tüm dünyadan tepki almaktadır. Kanamara Matsuri Festivali. 1600'lü yıllardan beri Japonya'nın Kawasaki şehrinde doğurganlığı kutsamak için 31 Mart 1 Nisan günlerinde bu festival gerçekleşir. Festivali ilginç kılan şey ise kadınlar festival gününde erkek üreme organına benzer şekilde şekerler, heykeller yaparak bunları sokakta dolaştırmalarıdır. Günümüzde ise festivalin amacı bu cinsel objelerle AIDS'e dikkat çekmek ve yapılan bu şekerlerin satılarak AIDS'li hastaların tedavisi için maddi gelir elde etmektir. Ölüler Günü Festivali. Ölülerin festivali olarak bilinen bu etkinlik Azteklerden kalma bir inanç ve Latin Amerika ülkelerinin çoğunda farklı zamanlarda da olsa kutlanmakta. Meksika'da 1 ve 2 Kasım'da kutlanan bu festivalde ölülerin ruhunun geri geldiğine ve onlarla iletişim kurulabildiğine inanılır. İnsanlar ölümü çağrıştıran makyajlar yaparak mezarlıklarda şarkılar ve danslar eşliğinde parti yaparlar. Festivale katılanlar için bu iki gün boyunca ölümle yaşam arasındaki çizgi kalkar ve insanlar ölümle barışık hale gelir. Mardi Gras Festivali. Hristiyan inancındaki büyük perhiz diye adlandırılan bir nevi 40 günlük oruç öncesindeki son salı günü, insanların istediklerini tıka basa yedikleri bir festival olarak yüzyıllar önce Fransa'da ortaya çıkmıştır. Fakat günümüzde ortaya çıkış amacından bir hayli sapmıştır. Şu anda bu festivali ilginç kılan şey festivaldeki boncuktan kolyelerdir. Erkekler festivalde bulunan kadınlara kolye hediye ederler. Eğer kadın kolyeyi beğenirse erkeğe göğüslerini göstermek zorundadır.
Böylelikle festival bol çıplaklık içeren görüntülerle, eğlence ve danslarla devam eder. Rio de Janeiro Festivali. Dünyanın en ünlü festivali Rio de Janeiro. Dans, müzik ve şovların bir hafta boyunca gece gündüz devam ettiği bir festivaldir. Yüzyıllardır düzenlenmekte olan festival aslında samba okullarının birer yarışıdır. Fakat günümüzde bölgesel bir faaliyet olmaktan çıkmış, her yıl milyonlarca turist çeken bir festival haline gelmiştir. Özellikle karnavalın geçit töreni, bu törendeki dansçılar ve giydikleri ilginç yarı çıplak kıyafetler dünyanın dört bir tarafından insanları buraya toplamaktadır. Holi Festivali. Hindistan'a özgü bir festival olan Holi Festivali, dünyadaki en renkli festivallerden biri desek yanlış olmaz. Baharın gelişini kutlamak amacıyla yapılan bu festivalde insanlar vücutlarına renkli toz boyaları sürüp Hint müzikleri eşliğinde eğleniyorlar. Çok eski bir geçmişi olan bu festival neredeyse dünyanın her yerinde kutlanmakta. Hatta geçen yıl ilk defa İstanbul'da düzenlendi. Benim de katılma fırsatı bulduğum ve oldukça eğlenceli bir festivaldi. Gidecek olursanız tavsiyem mutlaka yanınızda gözlük götürün. Peynir Yuvarlama Festivali. İngiltere'nin Gloucester bölgesindeki Coopers Tepesi'nde gerçekleştirilen peynir yakalama yarışı yaklaşık 200 yıllık bir gelenek. Her yıl 25 Mayıs'ta dik ve uzun bir tepenin başından tekerlek biçimindeki peynir aşağı yuvarlanıyor ve arkasından yüzlerce insan tepeden aşağı koşarak, daha doğrusu yuvarlanarak peyniri yakalamaya çalışıyor. Birinci olanın ödülü ise sadece yuvarlanan 4 kiloluk peynir. Festival oluşturduğu renkli görüntülerden ötürü son yıllarda oldukça ilgi görüyor. San Fermin Festivali. Neredeyse tüm dünyada bilinen boğaların sokakta koştuğu festivaldir. İspanya'daki Pamplona şehrinde her yıl 6 ila 14 Temmuz arasında düzenlenen festivale ilgi çok yoğun olur. Festival süresince bir sürü eğlence ve etkinlikler düzenlenir. Fakat bu festivali özel kılan şey ünlü boğa koşusudur. Belirli bir sokağın başından boğalar salınır ve sokaklarda insanları kovalamaya başlarlar. Bu kovalamacı esnasında her yıl onlarca kişi yaralanmakta, kimi zamansa ölümler gerçekleşmektedir. Çamur Festivali. Güney Kore'nin Boryeong kentinin sahilinde 1998 yılından beri düzenlenen bu festivalin herhangi bir tarihsel geçmişi bulunmuyor. Burada bulunan çamurun sağlıklı ve mineral bakımından zengin olmasından ötürü insanlar bunu eğlenceye çevirmiş durumda. Festival her yıl Temmuz ayının ikinci haftası başlayıp bir hafta boyunca devam ediyor. İnsanlar konserler ve şenlikler eşliğinde çamur dolu havuzların içinde eğleniyorlar. Beni takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca şuradaki videolara tıklayarak da başka konulara göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.